Bakmamız
Oğlum ben alana kalmışım lan.
Hadi koş.
Oğlum çok canım gidiyor. Ben ne yapacağım? Ben
Melih koş.
Hangi
öldüm ya.
Koş koş, ölmedin, hayır koş.
Meli ulan ya. Ölür ölür.
Yok ölmedim de. İnşallah adam adam çıkıp beni öldürmez.
Bir kit mit bassaydın keşke. Kit falan bassaydın.
Yo yo ölmedim ölmedim merak etme. Beni korsanıza.
Sen dikkatli olamayız.
Bir dakika geliyorum.
Sen orada çok tehlikeli.
Yo yo merak etme.
Enes bak şurada adam var ha, şunun arkasında.
İşaretlesene.
İşaretledim.
Tamam. Oğlum benim loot yapmam lazım. Amını sikeceğim ya.
Uf, indirdim.
Çok iyi bu.
Tamam. Oğlum nereden sıkıyor? beş öldürme, bravo.